Bu projemiz Avrupa Birliği'nin enerji alanındaki en prestijli çağrılarından birinden bir milyon euro destek almaya hak kazandı. Tabii toplam bütçesi Avrupa Birliği'nin bu noktada yirmi iki milyon euroydu ve biz bu bütçenin yüzde beşini almış durumdayız. Proje uluslararası işbirliği projesi, Avrupa Birliği projesi. Uluslararası ortaklarımız çok değerli ortaklar. Bunlar bir tanesi Norveç'ten, bir tanesi Finlandiya'dan. Avrupa'ya baktığınız zaman batarya teknolojisi dediğiniz zaman isimleri geçen firmalar, değerli firmalar. Bu, bu noktadan da bu firmaların teknolojisini ülkemize getirebilmiş olmak da çok büyük bir fırsat. Hatta bu tür firmalarla proje yazarken velev ki projeniz kabul olmasa bile proje yazım esnasında onlardan almış olduğunuz, öğrenmiş olduğunuz bilgiler bile çok değerli. Çünkü sizin gelecekte yapacağınız çalışmalara bir şekilde yön veriyor. Projede geliştireceğimiz teknoloji lityum iyon pil teknolojisinin bir sonraki aşaması. Yani lityum sülfür piller geliştireceğiz ve bu lityum sülfür pillerle beraber lityum iyon pillerin bazı güvenlik risklerini ortadan kaldıracağız. Aynı zamanda çok düşük sıcaklıkta ve çok yüksek sıcaklıklarda lityum iyon pillerin dezavantajlarını da ortadan kaldırmayı planlıyoruz ve enerji yoğunluğu noktasında da lityum iyon pillerden bir buçuk kat daha fazla enerji yoğunluğuna ulaşmayı hedefliyoruz ki bu zamana kadar yapmış olduğumuz çalışmalarda bunu gösteriyor. Bu hedeflere ulaşabileceğimizi gösteriyor. Tabii bu noktada aslında günümüz teknolojisini değil de bir sonraki teknolojiyi seçmemiz ve bu teknolojiyi geliştirmek istememizin sebebi öncelikle milli teknoloji hamlesi vizyonuna dayanmaktadır. Yani biz enerji konusunda dışa bağımlılığımızı eğer en aza indirirsek bu noktada çok ülke olarak çok büyük bir avantaj sağlarız. Çünkü şu anda mesela İHA'ların üretimi ülkemizde yapılıyor. Fakat ister istemez bazı parçalar yurt dışından geliyor. Bataryaları aynı şekilde belki farklı yerlerden geliyor. Ülkemiz İdlib'e giriyor. Kanada'daki firma ben bu parçayı temin etmiyorum diyor. Yani biz bunları stratejik bir hamle gördüğümüz için gelecekteki ulaşmamız gereken hedefleri şimdiden kestirerek böyle bir girişimde bulunduk. Bu projeyle beraber tabii uluslararası ortaklık kurmak, uluslararası projeyi koordine etmek, yönetmek gibi tecrübeler de kazanacağız. Daha önce Avrupa Birliği projelerimiz vardı tabii. Tabii biz uluslararası projeler alırken üniversitemizdeki imkanları, altyapıları da öne sürüyoruz. Yabancı bir kuruluşa biz sizinle proje yapmak istiyoruz dediğimiz zaman üniversitemizin altyapısını gösteriyoruz. Ve üniversitemizin altyapısı şu anda Türkiye'deki batarya alanındaki, enerji alanındaki en geniş altyapıdır. Dünyada da çok sayılı üniversitelerden bir tanesiyiz bu noktada. Çok sayılı kurumlardan bir tanesiyiz. Böyle olunca üniversitemizin ve grubumuzun cazibesi de artıyor. Ortaklık kurmalar da, kurmalarda da bize çok büyük avantajlar sağlıyor.
Tabii bu proje bitince ne olacak? Elektrikli arabaların, elektrikli feribotların, elektrikli otobüslerin, insansız hava araçlarının bataryalarını ülkemizde yerli ve milli olarak üretebilme imkanına sahip olacağız. Tabii bu noktada alınması gereken bazı sorumluluklar var. Bizim şu andaki görevimiz bu teknolojiyi Türkiye'ye getirmek. Ülkemiz olarak da bu teknolojiyi kullanabilmek ve ileriye taşımak kalıyor. Tabii teknolojiyi takip eden değil, teknolojiyi üreten ve takip edilen bir konumda olmak da çok önemli. Bizim yerli ve milli aracımızın da en büyük vizyonlarından bir tanesi buydu. Doğrudan doğruya geleceğin teknolojisini hedef alarak o teknolojiye göre atılımlar yapıldı ve o yüzden dünyada bu kadar ses getirdi yerli ve milli aracımızın projesi. Bu noktada biz de bu projeyi milli bir hamle olarak görüyoruz ve bu milli teknoloji hamlesine başarılı bir şekilde, süreci doğru bir şekilde yürütebilmek için var gücümüzle çalışacağız.